Joke Game'den herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Güncel videodayız. Arges'teyiz. PP etkinliği olacak. Haydi videoya başlayalım. Kıymetli arkadaşlar, öncelikle uzun zaman oldu biliyorum. Pazartesi itibarı, yani bugün itibariyle güncel videolar gelecek. Haftada 3 bölüm. Bu bölümün başlığında Arges olacak arkadaşlar. Bir de JokeGame serisi var. Onda eski HVT içeriklerini vesaire atıyorum. Bu hafta kanalda toplam 26 tane video olacak. Hiçbirini kaçırmayın. Güncel videoları ekstra takip edin. Güncel videoların kapak fotoğrafı olacak arkadaşlar. Oradan çakarsınız. Ötekilerin kapak fotoğrafı yok. Biz geçen hafta ne yaptık? Konstantin'i aldık ama tabii siz bunun videosunu göremediniz. Ondan önceki hafta çok çekişmeli bir savaş geçti. Onun videosu gelecek arkadaşlar. Orayı da izlemeyi unutmayın. Şimdi 120 cap'te Arges'te devam ediyor olacağız. Biz ekibimizle 120 cap planlarını da yaptık. Haftada 2 günde yayınımız olacak. Bu yayınlar YouTube ve Twitch eş zamanlı olacak arkadaşlar. Onun da duyurusunu yapayım. Yayınlarımızda 200-200 çekiliş yapacağım bundan sonra. Yani bir yayında mutlaka ya 65 liralardan 4-5 tane yapacağım ya da tek kod 200 lira vereceğim. Bunun da duyurusunu geçeyim. Şimdi burada Scorpions ve Respect Guild'i kapışacak arkadaşlar. Önümüzdeki hafta içi canlı yayınlarından biri de bizim Guild'le de kapışabilir Scorpions veya Respect. Her şey olabilir. Görmüş olduğunuz gibi adamlar <laughs> emanetleri çekmiş. Yani şöyle söyleyeyim, hepsi Legend 15 ve Legend 9 set var arkadaşlar. Bu arkadaşlarımızda da aynı şekilde Legend 15 ve 9 setler var. Bakalım 8 vs 8 bir job izleyeceğiz. Bizleri neler bekliyor olacak bir bakalım. Arges şu an yani bu aralar açılmış en yoğun ve en güzel server oldu arkadaşlar ISRO tarihinde. Çünkü bu sunucuya gerçekten çok emek verdim. Özellikle öteki kanalda ve bu kanalda da tekrar emek vermeye devam ediyorum. Yayınlarımı buradan yapıyorum son 4-5 aydır. Bunu da size söyleyeyim. Kış ayına giriyoruz. Oynamak isteyen varsa hazır çar alıp şu anlık gelsin. Çünkü bu ayın sonunda 122 hep gelmiş olacak. Gelmeyenler için de geç kalmış sayılmaz ama dediğim gibi bu ara gelirseniz çok daha güzel olur. Şimdi izlemeye falan arkadaşlar da geldi. Şimdi bir lord atsa var ya, tadından yenmez. 3, 2, 1 ve go saydım. Hakem ben oldum arkadaşlar. <laughs> Evet, hakemlik de yapıyoruz. Olay bu kadar. <laughs> Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Şu an kapışma devam ediyor. Evet, gömçürüyor. Şu an bir biçme söz konusu. Bakalım hangi takım ayakta kalacak? Respect mi yoksa Scorpions mu arkadaşlar? Yani Tif mi Hunter mı bakacağız. Evet, devam devam devam. Tokyo gitti. Oo, bak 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 nasıl çektiriyorlar, bak bak. Bir Tif yamuldu. Şu an bir eksik. Hunter geçiriyorlar arkadaşlar. Oo. <laughs> <laughs> Acayip build'ler var. Bak bak Sword'a bak. Yalnız hepsi ayrı ayrı vuruyor ha. Daha yeni şimdi bak buna odaklandılar. Yok böyle bir şey. Evet, birinin daha şeyi gitti. JokeGame sınıfıyla Israr 20k çektirdiler. 20k yedi. Abo. Bak bak usta da yapmış çarı. Canını yediğim ne vuruyor be. Yok böyle bir şey. Bak bak bunu var ya indirecek ha. Evet Smite Deat. Might de öldü. Might Deat Tokyo öldü. Abi burada şu an ekiplerden bir ekip yabancı, bir ekip yabancı Türk karışımı arkadaşlar. Bakın bir etkinlik düzenliyoruz. Hakem benim, sayıyorum. Herhangi bir toksiklik yok. Hiçbir şey yok. Bak adam öldü, yerden kalkmıyor. Görüyor musun? Süper süper. Bak şu an bunlar giriyor. Evet şu an iki tane Tif öldü arkadaşlarım. Hatta 3 tane Tif öldü. Your Love da öldü. Evet şu an Hunter'lar üstün geliyor gibi. Hunter'lar ilk turu alacak gibi duruyor. Mikaitsu da gitti görmüş olduğunuz gibi. Tek bir Hunter kaldı. Hop. Evet Scorpions şu an yiyecek gibi arkadaşlarım. Of. Evet bu da gitti. One Scorpions. Tekrar herkes kalkabilir. Şu an tekrar kalkacak. Evet ikinci eli başlatacağız. Tekrardan dağıldılar arkadaşlar şöyle. Bir yazı yazdım hazır mısınız diye. Evet ikinci round başladı arkadaşlar. İkinci roundu başlattık. <laughs> İkinci roundu da başlattım. Ortama bakın çıldıracağım. Yok böyle bir şey. Geldi. Şu an bütün tifler sadece bir bu sefer Snake'e odaklılar. Snake'e odaklanıyorlar nedense bilmiyorum. Şöyle bir kaçtık. Burada bir kapışma dönüyor. Oo, Snake bir zerk açtı. <laughs> Ortama bakın beyler. Kim kime dımdıma yemin ediyorum yok böyle bir şey. Şu an Pain'den indirim. Evet. TD Tokyo gitti. Tiflerden birisi gitti. Tokyo öldü. Tokyo'yu yediler. Şu an burada bir kapışma dönüyor. Evet. 3-4 Tif bir Wizard'a vuruyor. Brutal'a vurmaya çalışıyorlar. Evet. Şimdi çektirecekler Brutal'a. <laughs> Çektiremediler. Aha Brutal yatırdılar şimdi yere ama o normal yatmaya yattı. Bak şu klerik çok iyi saklanıyor ha. Tiflerin kleriği iyi saklanıyor.
Fena fena olaya bak. 16K evet, TD orijinal çok yemeye başladı. Bu painlerle orijinale bu kadar vuruyor şu an. Bütün Hunter'lar orijinale giriyor. Evet, brutal çektirecek şimdi bir tife. Oo, klerikleri yakaladılar. Kleriğe nazarım değdi. Kleriğin durumu zor. Bilesi yok. Pain var. Tüm ekibe şu an klerik zor bir dakikalar yaşatıyor beyler. Klerik inerse partide iniyor biliyorsunuz ki. Yani kurtuluş yok. Evet, klerik indi. ACT gitti. Şu an Hunter'lar gene üstün gelecek gibi gözüküyor. Tiflerin işi çok zor. Kleriği yediler çünkü beyler. Burada bir sıkıştırma mevcut. Hunter'lar şu an sıkıştırdı. Hop gene gitti. My DD de at. My DD de öldü arkadaşlar. Your Love da gitti. Evet, Hunter'lar 2-0 aldı. Tekrardan buraya geliyoruz. 1 ve go. <laughs> Go diyorum. Başlatıyorum arkadaşlar. 3, 2, 1 ve go'yu çektim. Şu an başladı. <laughs> 5 round ama 3'ü alan alır arkadaşlar. Yani 3-0 yaparsa Hunter'lar almış gibi bir şey olacak. Yani o zerkler geldi. Tiplerden atak geldi. Aga be. <laughs> Üçüncü round çok önemliydi. O yüzden ortama bakın beyler. Ortama bakın. Çıldırırsınız. Yok böyle etkinlik. Lan şunu var ya bak, şu şeyde düzenlemek çok zor bir şey ya. Gerçekten yani helal olsun. Herkese, emeği geçen herkese helal olsun. Evet, şu an inanılmaz bir zerk var ama kimin kime vurduğunu kestiremiyorum. Of, varıyorlar. İki tif şu arkadaşa kayıyor. Hepsi zerkledi bu arada. Zerk vs zerk oldu. Evet, şimdi bakalım ilk düşen kim olacak? Oo, 7.5 kayıyor şu an. Aha. Vallahi snowsuz bir... Aha, ooo. Oy oy oy. Zerkler bitti. Kimse birbirini kesemedi. İşin ilginci o. Aha, iki tane daha var tuttu. Hop gitti. Evet, bir Hunter'la bir tif aynı anda öldü. İki tif gitti. 3 tif gitti. 4 tif gitti. Kazanan Hunter'lar oldu. Son May'da gidecek şimdi. Evet. Arkadaşlar 3-0 Hunter'lar aldı şu an. Etkinliğimiz bitti. Hafta içi gene böyle bir etkinlik olacak. Farklı bir ambiyansta, farklı bir yerde at yarışı etkinliği de yapabiliriz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.